Dur Eylül'ü çağırayım da konuşsun. Tamam. Eylül gel. Bak dede de. Gel. Gel. Bak dede diyor. Eylül. Gel. Dede diyor kızım gel. Evet deme gel. Dede de. Demeyeceğim mi? Dede de. Alo de. Aşkı tamam. Aşkı de dede. Dede de.
Dede.
Çiçi de bir de. Çiçi. Şunu şunu bir kapat. Kapat annem şunu. Heh, konuş dedenle de. Dede de. Oraya basma. Basma oralara.
Anne.
Anneanne de. Oraya basma da anneanne de. Hay ağzını kırın. Bak kapattın. Eylül. Dede de. Otur de. Ha. Niye kapattın diyor bak dedin. Elleme diyor. Dede de. Dede de.
Dede.
Hakan de.
Aka.
Aç daha götürecek. Aç aç. Anneanne de.
Anne. A.
Anneanne de. Anne de. Şuraya bas şuraya. Hakan de. Hakan de kızım.
Aka.
Anneannen hastaneye götürsün mü seni?
Ade.
Otur de.
Otu.
Otur de kızım.
Otu.
Şurayı öp bir.
Alice.
Leblebi de bir kızım.
Baby.
Bir daha de leblebi de.
Baby.
Hiç duyulmuyor ki anneciğim sen dedi.
Baby.
Leblebi diyor anne. <laughs>
S.
Öf.
<laughs>
Öf.
Öf denmez anneanne. Alo de.
Abi.
Alo de. Oraya basma çocuğum. Alo de. Kulağını daya şöyle şöyle yap. Alo de bak böyle yap. Alo, alo de hadi. Anne de bir. Anne de. Kapattın mı gene? Kapandı işte. Üf, Eylül vallahi sen orayı buluyorsun annem ya. <coughs> Anneyi buraya diyeceksin. Heh, alo de. Alo de şuraya. Şuraya alo de. Kızım bak. <laughs> Eylül diyor bak anneannen. Eylül dedi. Hatta de. Şuraya bas basacaksan şuraya. Oraya basma şuraya bas. Ne gıcıksın ya. Kulağını götür. Bak nereye bastı gene ya. Heh. Alo de. Hakan de. Hakan de.
Aka.
Hakan gitti mi anne? Ha. Alo de.
Ay.
Bak ya. Öptüm de. Ay seni çocuk gibi.